Bu cemaatimizin ne kadar sıkıntısı varsa, bu ümmet-i Muhammed'in ne kadar sıkıntısı varsa lütfuyla bertaraf eylesin. Bu ümmete kumpas kurmak isteyenlerin kumpaslarını kendi aleyhlerinde ikame etsin. Allah bunların kuvvet merkezi nereyse orayı dağıtsın. Allah bunların kazdığı kuyuya önce kendilerini düşürsün, sonra da başkalarına tatbik imkanı bırakmasın. Dilimiz varmıyor bu korona biraz iş yapsın diye ama çünkü korona fakir fukarayı buluyor yine. Allah bunların tepesindekilerini bir halletsin. Fakir fukarayı değil, tepesindekilerini. Dünyayı 5 aile, temelde 2 aile, sonra 5 aile, sonra 500 aile yiyor. Türkiye'de de aynıdır. Tepede 5, 500 aile, gerisi hepsi karın tokluğuna, boğaz tokluğuna çalışan kölelerdir. Modern köleler. Modern. Eskiden kölenin adı belliydi. Aç kalmazdı, susuz kalmazdı, çıplak kalmazdı. Şeriat onların ev sahibi, mal sahibi ne yiyorsa, ne içiyorsa, ne giyiyorsa öylece yemelerini, içmelerini, giyinmelerini emretmişti. Şimdi o da yok. Şimdi o da yok. Veriyor eline asgari ücret kaç lira?
2200 mü?
He?
2300. 2300 civarında herhalde.
2300, 2500 lira veriyor eline. Diyor ki git tepe tepe kullan kardeşim. Ne yersen ye, ne içersen iç, ne kadar zevk edersen et. O da sevinçle 2500 lirayı cebine koyuyor. Ondan sonra 1000 lira en aşağı, 1200-1300 lira kira. Onu verdi. Geriye kaldı 1200 lira. Bu 1200 lira çocuğun mektep masrafları var. Fırının borç parası var. Fırının borcu var. Bakkalın borcu var. Fatura geliyor, elektrik, su bilmem ne. Vermedi mi kesiliyor. Bu sefer cezayla açılıyor. Onun için mecbur onu verecek. Asgari fatura 300'den 500'den aşağı düşer mi? Ha?
400'den aşağı düşmez.
400'den aşağı düşmez. 400 de oraya gitti, kaldı 800 lira. Günde 4 kişilik bir aile kaç ekmek yer? 4 ekmek yer diyelim. 4 lira mı ediyor? Ekmek kaç lira şimdi?
1,5 lira, 6 lira.
1,5, 6 lira. 180 lira da oraya gitti. 200 lira da oraya gitti. Kaldı 600 lira. Bakkal parası, şu parası, bu parası. Ben doğrusu bu nizamların hepsine isyankarım. Ama nasıl isyankarım biliyor musun?
Allah şahittir, şu zerrelerimin her biri dile gelse benim bu konuştuğumun 100 mislini konuşacak bir şekildedir yani. Öylesine isyankarım. Ve bunları yıkacağım yani. Bunları yıkacağım. Bunları yıkacağım. Yıkmadan ölürsem gözüm açık kalır. Ve benim için o zaman ağlayın. O zaman benim için ağlayın. Bu nizamların yıkılması lazım. Kendisini mal sahibi zannediyor yani. Anadolu çocuğu. Kendisini mal sahibi zannediyor. Ve bunlar yıkılmadıkça kimse kendisini Müslüman zannetmesin. Farzını yerine getirir o kadar. Allah'ın farzıdır, yapacağız o kadar. Kendisini adam zannetmesin yani. Hiç insan yerine koymasın yani. Şerefli, namuslu bir adam kabul etmesin yani. İnsanın hürriyeti olmazsa ne şerefi vardır, ne namusu vardır, ne haysiyeti vardır. Hiçbir şey yoktur. Her şey hürriyettir. Her şey hürriyettir. Hürriyet parladıkça iman parlar. Hürriyet yoksa iman yoktur. Hürriyet yoksa iman da yoktur. Emrettiği kalıplara uyacağız. Ama insanlık ayrı bir şey. İnsan olmak ayrı bir şey. Hedef ayrı bir şey. Hedef uğrunda parçalanmak ayrı bir şey. Vücudunun atom zerreleri adedince patlamak ayrı bir şey. Bu nizamları yıkmamız lazım. Bu müesses nizamların yıkılması lazım. Evvela Türkiye'de, sonra da dünyada. İsrail'e, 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 Filistin, Ayasofya açılacak. Açılacak. Başkanın gücü yetmese de açacağız orayı. Başkanın gücü yetmese de orayı açacağız. Bu nizamların gitmesi lazım. Allah bizi buna muvaffak eder. Amin. Bunu görmeyi nasip ede bize. Amin. Biz şart değiliz. Bunu Allah bu gözlere göstere. Amin. Karınca mı yapıyor? İnek mi yapıyor? Sinek mi yapıyor? Böcek mi yapıyor? Namerttir, şerefsizdir, alçaktır taraftar olmayan. Yeter ki bu nizamlar alt üst olsun.
Der ki bu nizamlar alt üst olsun. Bu insanlar hürriyete kavuşsun. 2500 lirayla 4 kişilik aileyi geçindirmek derdini ortadan kaldırsın.